Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. T M K iki yüz altıncı Madde başlık gerekçe T M K iki yüz altıncı Madde. Türk Medeni Kanunumuzun iki yüz altıncı maddesi şu şekildedir. Evlilikte olağanüstü mal rejimi eşlerin istemi. Madde iki yüz altı Haklı bir sebep varsa hakim, eşlerden birinin istemi üzerine, mevcut mal rejiminin mal ayrılığına dönüşmesine karar verebilir. Özellikle aşağıdaki hallerde haklı bir sebebin varlığı kabul edilir. birinci. Diğer eşe ait mal varlığının borca batık veya ortaklıktaki payının haczedilmiş olması. ikinci. Diğer eşin, istemde bulunanın veya ortaklığın menfaatlerini tehlikeye düşürmüş olması. Üçüncü. Diğer eşin, ortaklığın malları üzerinde bir tasarruf işleminin yapılması için gereken rızasını haklı bir sebep olmadan esirgemesi. Dördüncü. Diğer eşin, istemde bulunan eşe mal varlığı, geliri, borçları veya ortaklık malları hakkında bilgi vermekten kaçınması. Beşinci. Diğer eşin sürekli olarak ayırt etme gücünden yoksun olması. Eşlerden biri ayırt etme gücünden sürekli olarak yoksun ise, onun yasal temsilcisi de bu sebebe dayanarak mal ayrılığına karar verilmesini isteyebilir. Başlık. T M K iki yüz altıncı maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. dördüncü bölüm, eşler arasındaki mal rejimi. Madde başlığı şu şekildedir. Evlilikte olağanüstü mal rejimi eşlerin istemi. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu iki yüz altıncı maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Madde İsviçre Medeni Kanunu'nun yüz seksen beşinci maddesine uygun olarak kaleme alınmıştır. Birinci fıkrada eşlerden birinin istemi üzerine, haklı sebep varsa hakim kararıyla mal ayrılığı rejimine dönüşüm düzenlenmiştir. İkinci fıkrada kaynak kanunda olduğu gibi haklı sebeplere örnek niteliğindeki olaylara yer verilmiştir. Maddenin son fıkrasında eşlerden birinin ayırt etme gücünden sürekli olarak yoksun bulunması halinde, yasal temsilcisinin de ayırt etme gücünden sürekli olarak yoksun olma, haklı sebebine dayanarak mal ayrılığına karar verilmesini isteme yetkisine sahip olduğu öngörülmüştür. Buna göre yasal temsilcisinin mal ayrılığına dönüşüm isteminde bulunması sadece, temsil ettiği eşin ayırt etme gücünden sürekli olarak yoksun olması koşuluna bağlıdır. Son düzenleme tarihi on dört Mart iki bin yirmi bir on yedi kırk iki. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.